Arkadaş. Bakın çok güzel bir engerek <laughs> yoluma çıktı. Bakın görebiliyor musunuz? Harika bir boyda. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün uzun zamandan beri gelen sorulardan birkaçını cevaplamak istiyorum. Yani yılanlarla ilgili gelen sorulardan. Özellikle bağ evleri, bahçe evleri, işte kırsaldaki yaşayanların sık sorduğu sorular. Abi benim evime yılan geliyor. Ne yapmalıyım? Şimdi biz hep ezber şeklinde konuşuruz. İşte kükürt yapalım. Kükürt yaparsak evimizin etrafına işte haşereler ve yılanlar gelmez. İşte mazot dökelim. Mazot dökersek işte yılanlar gelmez gibi ezber konuşuyoruz. Şimdi bunun pratiğini yapan ya da uygulayan henüz ben bilmiyorum, görmedim. Şimdi ben bunu uygulamak istiyorum. Elimde bir tane engerek var. Neden engerek tercih ettim? Engerekler biraz daha hareketleri yavaş olan hayvanlar. Mesela bözdürüğü nereye salsanız salın fırlayıp gidecektir. Ateşe de bıraksanız içinden geçer. Ama engerek daha temkinli hareket ettiği için, daha yavaş hareket ettiği için, yani korku az olduğu için, cesaretli bir hayvan olduğu için yavaş hareket edecektir. Belki kükürte karşı bir reaksiyon oluşur. Yani kükürte karşı bir hareket yapabilir, geri çekilebilir. Belki dairenin içinde dönebilir. Ya da mazota karşı böyle bir hareket yapabilir. Ben bunların ikisini de test etmek istedim. Şimdi bir binanın kenarında, neden bir binanın kenarında? Çünkü genelde bizim zeminlerimiz ya parke taşı ya da fayans ya da mermer ya da bu tür şeyler evimizin etrafları. O yüzden bir mazot testini parke taşlarının üzerinde yapmak istiyorum. Kükürt testini de fayansların üzerinde yapmak istiyorum. Engereğimizi bir oraya koyacağım, bir buraya koyacağım. Bakalım eğer bir tepkisi, hayvanın bir tepkisi ya da bir çekinme gibi bir hareketi olacak mı? Bunu birlikte bakalım, görelim. Bu arada kükürt arkadaşlar cilde yakıcı bir etki bırakır. Özellikle gözlerinize dikkat edin kükürt kullanırken. Kükürt kullandıktan sonra bir miktar yani eliniz, gözünüz, yüzünüz yanabilir. Şöyle bir çember yapmak istiyorum. Bakın şöyle bir kalın bir çember olsun.
Bu yüzden çok kükürt getirdim. Özellikle çünkü ilk akla gelen herkesin ezbere konuştuğu şey kükürt. Bu yüzden zayıf olmasın halka. Büyük bir halka olsun. Yılanımız ne tepki verecek merak ediyorum. Çok az daha aldım mı? Şimdi ben aceleyle yaptım. Tabii büyük bir çember yapabilirim. Büyük bir çember yapmadım. Neden yapmadım? Biz zaten uzaklaşacağız biraz. Çok böyle yılanın dağılmasını istemiyorum. Yani çok hareketlerini takip etmek istiyorum. Bu yüzden uzakta duracağımız için çok büyük fark olmayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi şuraya da bir tane obje koyalım. Bunları neye koyuyorum? Şunların arasında rahat etsin diye. Hemen fırlamasın diye. Şöyle parke taşlarının üzerine de mazottan bir çember yapmak istiyorum. Parke taşlarının arasında hem mazotun kalışı olacak. Yani biraz burada birikecek kokusu ve yoğunluğu olacak. Şöyle bir çember yaptık arkadaşlar. Biraz şöyle kuvvetlendirelim. Gayet geniş. Bu arada mazota yeni zam geldi. <laughs> O yüzden fazla kullanmak istemiyorum. Milli servet biliyorsunuz. Bu çember bence yeterli. Şimdi buraya da birkaç nesne koyalım ki yani yılanımız ilk etapta kaçmasın. Tamam, çok yoğun bir koku var şu anda. Beni göstersene. Buram buram mazot kokusu var şu anda. Çok aktif bir mazot kokusu. Yani o kükürt de çok taze, yeni döküldüğü için mazot da çok taze. Bakalım yılanımız ne tepki verecek. Kapat. Arkadaşlar şöyle bir engereğimiz var. Gece yakaladık. Dolaşırken denk geldi. İyi ki denk geldi. Bu testi yapmak istiyordum zaten. Kapağını açıyorum. Ve şu alana bırakıyorum. Bakın.
Ya yılanlar çok, bakın özellikle engerekler arkadaşlar. Dediğim gibi. Bakalım ne yapacak. Evet, izliyoruz. Bakın hiç çekinmeden rahatlıkla sürtüne sürtüne istediğimiz gibi mozotlar ıslandı yani o derecede. Mozottan rahatlıkla geçebildi. Şimdi kükürte koyuyoruz. Gelin. Arkadaşlar şimdi de şöyle objelerin arasına bırakacağım. Bir saniye şöyle düzgün bir şekilde bırakmak istiyorum. Korkmasın. Bakın yılanın tepkisi ne olacak? Kükürte karşı. Bakın kükürdü kokluyor. Evet. Daireden döndü gerçekten de. Aha.
Oha.
Kükürtte bir tek. Evet. Bakın ah.
Hakikaten. Ah.
Bak kükürtte biraz fark ettiyseniz bir çemberde bir döndü yani. Bir çekindi kükürtten bence. Ondan sonra gitmeye karar verdi. Bakın. Evet, kükürtte bir oyalanma oldu. Belki şöyle bir şey olabilir. Şunu içine alalım. Arkadaşlar bakın şimdi yılanı alacağım ama kısa kısa süreliğine gitmesin diye şuraya koyacağım. Ama yapmam gereken yılanı yıkamak. Çünkü bu kükürt yılanı yakacaktır. Ben tekrar alacağım bu kaptan. Güzelce yılanı yıkayacağım. Dur şöyle baş yerinden yakalayalım. Sakin. Sakin ol. Arkadaşlar şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Fark ettiyseniz şöyle geçelim. Fark ettiyseniz kükürtte biraz oyalanma oldu. Yani çemberde bir döndü yani. Büyük ihtimal biraz çekinme oldu. Kükürt büyük ihtimal işe yarayabilir. Şimdi neden çıktı? Çünkü bir panik anı var. Biz varız. Tehlike var. Bir sürü tehlike var. O yüzden hızlıca çıktı. Ama fark ettiyseniz çemberin etrafında karar veremedi çıkmak için. En zayıf yerinden bakın şöyle göstereyim, gelin. Kükürdün yoğunluğunu görün. Bakın en zayıf yerinden çıktı kükürdün. Ya büyük ihtimal kükürt etki gösteriyor. Arkadaşlar hemen bölgeden ayrılmadan, yani hiç ayrılmadan hemen bir bakın şöyle kovada bir suyumuz var. Yılanı hızlıca suya almamız lazım. Neden? Çünkü kükürt çok yakıcı bir şey. Kireç de öyle. Yani bunlar özellikle insanlar için de mesela gözlere falan temas ettiği zaman belki saatlerce yakıyor ve göz yaşartıyor arkadaşlar. Bu yüzden yılanımızın bir küçük bir daldırma operasyonu, yani bir yıkama operasyonu yapmamız şart. Hemen alıyorum. Suya batırıyoruz. Bir yıkayalım. Bakın. Güzelce bir çitiledik. Evet bakın pırıl pırıl oldu. Hiçbir kalıntı kalmadı. Bu şarttı arkadaşlar. Gerçekten şarttı bu işlemi yapmak.
Hemen hızlıca tekrar kapatıyoruz. Şu an içimiz rahat. Bakın kalıntılara bakın. Nasıl yağlandı fark ettiniz mi? Şöyle göstereyim. Bakın üzeri nasıl yağlandı. Hem mazot kokusu, yani mazot yağı, hem de kükürt tozu komple arınmış oldu. Üzerinde çok yoğun bir şekilde mazot da vardı, kükürt de vardı. Bu şekilde arındırmış olduk. Arkadaşlar şimdi yılanımızı salacağız. Serbest bir bölgeye salacağız. Salmadan önce şunu da ilave etmek istiyorum. Kükürt, bakın şöyle söyleyeyim. Testimiz şöyleydi. Mazottan hızlı bir şekilde geçti. Kükürt de biraz oyalandı. Büyük ihtimal bizim de varlığımız sayesinde kükürtten atladı. Ama atlamadan önce çemberde bir döndü yani. Neredeyse tam bir tur döndü yani çemberin içinde çıkmak için zayıf bir halka aradı diye tahmin ediyorum. Bir de bizim de olmamızın etkisiyle beraber oradan çıktı. Kükürtte yani uzun süre bir etki yok. Yani ben kükürdü attım. Bu yıl tamam lan benim buraya yılan girmez. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kükürt de takriben bir hafta 10 gün sonra yenilemek gerekiyor. Eğer yılandan gerçekten korkuyorsanız, yani bir panik durumu varsa, gerçekten de çok geliyorsa, sık görüyorsanız, örnek veriyorum kısa zaman aralıklarında tekrarlamanız gerekiyor. Çünkü kükürt hem gecede çiğden kayboluyor, hem rüzgardan da uçup gidebilen bir şey. Bu şekilde testimizi yapmış olalım. Kükürt güvenilir bir yani madde. Yani hem şöyle söyleyelim, diğer haşereler için de güvenilir bir madde. Yılanlar için de etkili olacağını görmüş olduk.